YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Biliyor musun Mustafa? Senden önce sabahları erkenden uyanmayı hiç sevmezdim. Senin yanında uyandığım ilk sabaha kadar. Öyle huzurlu uyuyordum ki. Sessizce seni izlemeye başladım. Konuşmadan, gözlerimi kırpmadan, nefes bile almadan. Hayatımda hiç hissetmediğim kadar huzur veriyordun bana. Güvende hissediyordum kendimi. Hem de yıllardır hiç hissetmediğim kadar güvende hissediyordum. Seninle ilk uyandım sabah aşık oldum sana. Sen bunu bilmiyorsun ama her sabah senden önce uyanmaya başladım sonra. Sırf sen gözlerini açana kadar seni izleyeyim diye. Mi amor. Seni öyle çok seviyorum ki.
Ben de.
Mustafa.
Ben de seni çok seviyorum Maria.
Gracias Santo Dios. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Korkma. Bana sensizlik dışında hiçbir şeye zarar veremez.
Arayacak mısın sizinkileri?
Bu anı onlardan nasıl alayım? Mustafa'yı yarın sabah ararım. En azından bu geceyi beraber geçirirler.
Kahve ister misin?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.